Sermayesi eriyip yok olan bu zavallıya merhamet edin dedi eski zamanlarda bir buz satıcısı.
Öğretmenim, adam buzları satamazsa buz eriyecek, yok olacak.
Evet, zamanda böyle bir şey. Hızla eriyip gider. Biz fark etmeyiz bile. O yüzden iyi değerlendirmeliyiz. Yoksa bu buz satıcısı gibi zarar ederiz. Bugünkü konumuz sekizinci sınıf Asr Suresi. Öğrenme çıktısı Asr Suresini okur, anlamını söyler. Öğrencilerim doğaçladı, izliyoruz.
Asra emin olsun ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edenler, salih amel işleyenler, hakkı ve sabrı tavsiye edenler bunun dışındadır.
Ben yine denemede birinci oldum. Zaten hepinizden daha iyiyim. Çalışmazsanız böyle ziyan olursunuz işte.
Ama ne gerek var bu kadar çalışmanın? Hayat zaten kısa. Takılmak varken neden uğraşayım ki?
Ders çalışmak önemli ama kalp kırmamak daha önemli Gül.
Ben sadece doğruları söylüyorum. Gerisi umurumda değil.
Gül, bilgi kibirle değil, iyilikle yücelir. Başarılı olabilirsin ama sabır ve doğruyu paylaşmak da gerekir. Yoksa kazandığın bile ziyan olur.
Ziyan mı? Ben çoktan kaybettim galiba.
Hiçbir şey için geç değil Zeynep. Asr Suresi bize zamanın değerini ve kurtuluş yolunu gösteriyor. Hadi birlikte çalışalım. Hem dersimize hem de kalbimize.
Zaman geçer. İnsan ziyan eder. Ama inanan, güzel işler yapan, hakkı ve sabrı paylaşanlar, işte onlar gerçek kazananlardır. Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr. İnnel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilus salihâti ve tevasav bil hakkı ve tevasav bis sabr.